Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere P U B G Mobile'in bedava U C çekilişinden bahsedeceğim. Aynı zamanda üç nokta iki güncellemesiyle birlikte Metro ile bazı yenilikler eklendi. Bu yenilikleri inceleyeceğiz ve hesabımda günlüklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden haberdar olabilirsiniz hem de bana destek olabilirsiniz. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki AZE içeriklerime erişebilirsiniz. Sizden ricam like atarak ve abone değilseniz abone olarak destek olmanız. Öncelikle Metro Royale yeniliklerini bir inceleyelim. Buradan haritaya tıklıyoruz. Rütbesiz kısmına geçiyoruz. Buradan arena değil diğer kısma geçiyoruz. Burada Metro Royale bölümü var. Metro Royale bölümüne indirip geçiş yapıyoruz. üç nokta iki resmi Metro Royale güncellemelerini şöyle bir göz atalım. Oynanabileceği tarih beşinci ayın on beşi iki bin yirmi dört. Yani bu erişim tarihi olarak an-, anılıyor. Koleksiyon dolabı güncellemeleri, Chapter yirmi koleksiyon eşyaları, belirli meşhur koleksiyon eşyaları alındıktan sonra oyuncunun kişisel alanda sergilenebilir. Tıpkı yıldönümü kupası gibi sergileyebiliyoruz. Belirli meşhur koleksiyon eşyaları alındıktan sonra evde de kullanılabilecek bazı meşhur koleksiyon eşyaları dekorasyonları karşına takas edilebilir. Tıpkı yıl dönümü kupaları gibi profilinizde kupaları sergileyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu kupaları evinizde de eşya olarak kullanabiliyorsunuz. Yani Metro Royale Chapter kupalarını da bu şekilde sergilemek mümkün. Yeni onur ödülleri diyor. Chapter yirmi Elit Avatar, Chapter yirmi Kahraman Avatar çerçevesi ve Chapter yirmi Efsanevi isim kartı. Bu ödüllerle ilgili onur seviyesine ulaşabildiğini alınacak. Yani tıpkı rank sistemi Metro Royale'de de var. Sisli Liman'da ve Kutup Üssü'ne gelecek Elit P V P düşmanı yola gezen. Yeni silah P doksan Kobra ve Çelik Cephe. Artık Metro Royale maçlarında oyuncular T P kazanabiliyor. Aynı zamanda Metro Royale maçlarında yoldaşlarınızı getirerek yoldaş T P'si de kazandırabiliyorsunuz yoldaşlarınıza. Bu T P olayı yeni eklendi üç nokta iki güncellemesiyle birlikte. Artık mühimmat sayfasında tüm öğeleri tek dokunuşla tamir edebilirsiniz. Artık aynı anda birden fazla envanter hediye paketi dokunarak açabiliyorsunuz. Maçın başında hazırlık aşamasında silah durumu iyileştirildi. Silahlar varsayılan olarak doldurulmuş olacak ve tam otomatik atış modunda getirilecek. Bazı hava yardım öğelerinin yanlış modelleme sorunları da giderildi. Metro Royale koleksiyon ödüllerinin görünümü bu şekilde. Bu ödülleri tıpkı Yıldönümü Kupası gibi profilinizde sergileyebilirsiniz. İstediğiniz zaman da ev eşyası olarak kullanabilirsiniz. Şimdi koleksiyon dolabı kısmına tıklıyoruz. Burada Chapter yirmiye ait üç adet, e, kupa gözüküyor. Soğukkanlı avcısı, bronz, gümüş ve altın olmak üzere üç çeşit bulunuyor. Nakit avcısı da aynı şekilde bronz, gümüş ve altın şekilde üç çeşit bulunuyor. Ve ağır meka bronz. Bronz, gümüş, altın şeklinde yer alıyor. Burada zaten gerekli bilgiler yer alıyor. Ayrıyeten üç noktaya basıp buradan da detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. Bu arada Royal Pass dakika görevlerinizi Metro Royale'de de tamamlayabilirsiniz. Örneğin haftalık dakika görevi var. Bu dakika görevini Metro Royale girerek de tamamlamak mümkün. Ben Metro Royale girerek dakika görevlerimi tamamlıyorum. Onur ödülleri var. Onur ödülleri sistemi tıpkı rank sistemi gibi. Buradan maç attıkça kendinizi geliştirip muhteşem ödüllerin sahibi olabilirsiniz.
Şimdi geçelim P U B G Mobile Türkiye'nin bedava U C çekiliş etkinliğine. Instagram storiesine böyle bir paylaşım yapıldı. P U B G Mobile Türkiye'nin resmi sayfasından bir paylaşım bu. Ankete katıla tıkladığınızda sizi üç nokta iki sürüm güncellemesi geri bildirim anketine yolluyor. otuz bir sayfa var. Bu otuz bir sayfayı doldurmanız gerekiyor. İşte üç nokta iki hakkında görüşlerinizi bildireceksiniz. E, linke başka nasıl ulaşabilirsiniz? P U B G Mobile Türkiye'nin Discord sunucusundan ulaşabilirsiniz. Bakın sunucuda şöyle bir duyuru geçildi. Aşağıdaki linki bıraktığımız anket doldurarak son güncellememiz hakkında görüşlerinizi bize iletebilirsiniz. Tüm oyuncularımıza daha iyi P U B G Mobile deneyimi sağlamak için görüşlerinizi ve önerilerinizi dikkate alacağız. Ek olarak anketimizi doldurarak P U B G Mobile I D'lerinizi paylaşan on şanslı oyuncumuz yapılacak çekilişte üç yüz U C kazanacak. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Yani anketi doldurarak siz de üç yüz U C kazanma şansı elde edebilirsiniz. Yani etkinliğe katılmak tamamen ücretsiz. I D bilgilerinizi veriyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Anketi doldurmanız şu şekilde oluyor. üç nokta iki hakkında sizlere sorular soruluyor ve siz de o sorulara cevap veriyorsunuz. Ara ara P U B G Mobile Türkiye böyle U C çekilişleri yapıyor. Ee, çekilişler gördükçe siz sevgili izleyicilerimle de paylaşıyorum. Sizler de katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Şimdi bir de hesabımızda günlüklerini açalım bakalım hesabımız ne kadar şanslı. Haydi bismillah. Vallahi bu nihayeden pek bir ümidim yok. Popülerlik kasarsam kasarım gibime geliyor. Boya attı. İyidir. Boya kaç tane oldu? bin dört yüz yirmi üç. Ee, Ignis X Suite'de deneyelim bir de şansımız. Ignis'a bastık. Nihai çıktı. Allah Allah. Buradan hemen bir çıkalım. Hemen Ignis'a geçtik. Ignis'ta da pek bir ümidim yok. Neredeyse yüze yaklaştık. Hala bir şey atmadı. kırk üç. Jeton kırk üç. Jetonda bir artış olmadı. Ama şık şık diye de bir ses gelmedi. Yine bir şey vermedi. Taş ver. Ya boyayı ne yapayım bari taş ver yani. Olmadı. Hemen direkt başka çarklara geçiyoruz. Malzeme sandığını beğendim. Malzeme sandığından da hafif bir açılım yaparız. Önce günlüklerinden bir şansımızı deneyelim. Ya burada jeton kasarız gibime geliyor. Bolca jeton atıyor çünkü. on U C'ye bir şansımızı tekrar deneyelim. Haydi bismillah. Ya grafiti seviyorum diye de dakika başı grafit atılmaz ki. Geldik Motor Cruise'a. S S C Tuatara açılımı. Buradaki jetonlarınızı harcamayın, bir sonraki etkinliğe devroluyor. Benim yetmiş altı jetonum oldu. Hemen bunda da şansımızı deneyelim. Bunda pek iyi değilim ya. Bundan bir şey atmıyor. Popülerlik kazandık. Hemen araca geçelim.
Popülerlik attı. Bir malzeme sandığı denemek istiyorum. Çünkü seti çok beğendim. Bir onlu vuralım. Son bir onlu vuracağız. Bakalım ne çıkacak. Haydi bismillah. Haydi bakalım. Hadi kalıcı versen ne olurdu? İyi. Yani şunu versen ne vermesen ne. Direkt parçalayalım. Ama gerçi otuz yapıp da bir garantiyi deneyelim ya. Garantiden ne verecek? Buna geç yapacağım direkt. Hadi. Yahu şu şapkadan verme. Sevmiyorum ya. Hadi. Püh, hiçbir şey vermedi. Bari şu garantiden bir şey alalım ya. Hadi. Ay, sinirlendim. Haydi bismillah. Bari şunu ver. Şunu hoş seviyorum ben. Bu ne lan? Paraşüt ver. Paraşüt de yokmuş. İyi. Ama kullanır mıyım? Kullanmam tabii ki. Canımız sağ olsun. Bedava U C kazanma şansını deneyin. Elbet çıkacaktır. Arkadaşıma zorla katıl dedim. Geçen P U B G Mobile'in bir etkinliğine. Aman katılsam bana mı çıkacak dedi. Sonuç ona çıktı. <laughs> Yani şansınızı denemenizde yarar var. Aman bana çıkar mı demeyin. Çıkıyor. Arkadaşıma çıktı geçen. Aldı da U C'sini. Haberdar olmasanız arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olsanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.